Paylaşmak güzeldir. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde yemyeşil ağaçların göğe yükseldiği, çiçek kokulu patikaların birbirine bağlandığı kocaman bir ormanda neşeli hayvanların yaşadığı bir köy varmış. Bu köyde herkes birbirini tanır, herkes birbirine yardım edermiş. Ormanın en üst dallarında yaşayan bir sincapın adı Pofu'ymuş. Pofu'nun parlak kızıl tüyleri, kocaman meraklı gözleri, tüylü bir kuyruğu varmış. Pofu çok tatlıymış, çok sevimliymiş. Ama bir sorun varmış. Pofu hiçbir şeyini hiç kimseyle paylaşmak istemezmiş. Kardeşleri Ceviz ve Fıstık, arkadaşları Tırtıl Bibik, Tavşan Mavi, Kirpi Moko her gün Pofu'yla oynamaya çalışırmış. Ama Pofu hep şöyle dermiş. Hayır, bu top benim. Bu kozalak araba benim. Bu muz şekeri benim. Bu fındıkların hepsi tamamen benim. Ne alırsa alır, ne bulursa bulsun hemen saklarmış. Hatta Pofu'nun evinde gizli gizli topladığı o kadar çok fındık varmış ki. Dolaplar dolu, çekmeceler dolu, kutular da doluymuş. Peki bu bolluk içinde Pofu mutlu muymuş? Hayır. Çünkü bütün oyuncaklarına, tüm yiyeceklerine tek başına sahip olsa da oynayacak ya da birlikte yiyecek kimsesi yokmuş. Bir sabah güneş pırıl pırıl doğduğunda Ceviz ve Fıstık heyecanla Pofu'nun yanına koşmuş. Pofu, aşağıdaki çimenlik alanda top oynayacağız. Sen de gelmek ister misin? Pofu gözleri parlayarak sormuş.
Ne topu? Dün bulduğum yeni kırmızı topla mı? Kardeşleri heyecanla cevap vermiş. Evet. Bu oyun o topla çok eğlenceli olacak. Pofu sevinmiş. Hemen topu kapmış. Ama sonra aklından bir düşünce geçmiş. Ama topumu verirsem çizilir, yıpranır. Hayır, izin veremem. Ve emin olmuş. Hayır, kimse benim topumla oynamayacak. Ben tek başıma oynayacağım, dikkatli bir şekilde. Ve kararını kardeşlerine de söylemiş. Kardeşleri üzülmüş ve başka arkadaşlarıyla oynamaya gitmiş. Topları olmasa da birlikte yeni bir oyun kurmuşlar. Pofu da tek başına top sektirmiş. Sonra kırmızı topu tek başına duvara atıp yakalamaya çalışmış. Ama kısa sürede sıkılmış ve topu bir kenara bırakmış. Eve çıkmış. Yuvası tamamen sessizmiş. Sadece rüzgarın uğultusu duyuluyormuş. O an, o yalnızlıkta Pofu'nun içi burkulmuş. Keşke ben de biriyle oynayabilseydim diye düşünmüş ama gururundan bir şey diyememiş ya da bir şey yapamamış. Bir gün orman köyünde bir duyuru yapılmış. Yarın büyük orman pikniği. Herkes yiyeceğini getirsin. Hep birlikte yiyelim, içelim, eğlenelim. Haberi kim duysa sevinçten yerinde duramamış. Kirpi Moko en güzel çileklerinden getirecekmiş. Tavşan Mavi havuç kek yapacakmış. Bibik salyangoz limonatası hazırlayacakmış. Ceviz ve fıstık da özel orman sandviçleri getiriyormuş. Pofu gülümsemiş. Fındıklarım çok. Pikniğe bol bol fındık götürürüm. Ama akşama doğru aklına yine kötü bir düşünce düşmüş. Ya herkes fındıklarımı yerde bana kalmazsa? Bunun üzerine Pofu yeniden fındıklarını evde saklamaya karar vermiş.
Ertesi gün piknik başlamış. Herkes neşe içinde kahkahalar atıyormuş. Oyunlar oynanıyor, şarkılar söyleniyor, yiyecekler paylaşılıyormuş. Bibik limonatasından herkese ikram etmiş. Moko özenle seçip getirdiği çileklerini tek tek dağıtmış. Tavşan Mavi kendi elleriyle yaptığı havuç kekinden büyük dilimler kesip piknikteki herkese vermiş. Sıra gelmiş ceviz ve fıstığın sandviçlerine. Pofu şaşkınlıkla olanları izliyormuş. Kardeşleri ceviz ve fıstık sandviçleri parça parça ayırıp herkese eşit şekilde vermiş. Hatta neredeyse kendilerine kalmamış bile. Pofu şaşkınlıkla sormuş. Size sandviç kalmadı. Aç kalırsanız ne olacak? Ceviz gülümsemiş. Paylaşınca kimse aç kalmaz Pofu. Paylaştığımızda hepimiz doyarız. Pofu bir an dona kalmış. Etrafına bakmış. Herkes yiyip gülüp eğleniyor. Herkesin yüzü mutlu, içi sevinç doluymuş. Bir tek Pofu mutsuzmuş ve o aç kalmış. Karnı gurul gurul ötüyormuş. O anda Tavşan Mavi elinde bir kek dilimiyle Pofu'nun yanına gelmiş. Sen fındık getirmedin biliyorum ama biz arkadaşız. Bu dilim senin için. Kirpi Moko da getirdiği çileklerden bir avuç bırakmış Pofu'nun önüne. Biz paylaşınca mutlu oluyoruz. Senin de mutlu olmanı isteriz. Umarım çilekleri çok beğenirsin. Bibik de limonata vermiş Pofu'ya. Al iç, çok ferahlatır. Pofu'nun gözleri dolmuş. İlk defa biri ona karşılık beklemeden bir şey veriyormuş. Ve ilk defa paylaşmanın sıcaklığını hissediyormuş. O an koşarak evine dönmüş. Koca bir çuval fındığı sırtına atmış ve yeniden piknik alanına gelmiş.
Tüm arkadaşlarının ve kardeşlerinin şaşkın bakışları arasında bağırmış.
Herkese fındık getirdim. Ne kadar isterseniz alabilirsiniz. Hadi hep birlikte yiyelim.
Herkes sevinç çığlıkları atmış. Birlikte yerken şarkılar söylemişler. Pofu'nun içi ilk defa fındıklarından bile tatlı bir sıcaklıkla dolmuş. O günden sonra Pofu değişmiş. Artık oyuncaklarını, yiyeceklerini, elinde olan her şeyini paylaşır hale gelmiş. Arkadaşlarıyla saklambaç oynar. Topu dönüşümlü kullanır. Arabaları sırayla sürer. Hatta muz şekeri olduğunda ikiye bölüp kardeşlerine verirmiş. Bir gün Ceviz sormuş.
Pofu, paylaşmak zor gelmiyor mu artık?
Pofu gülümsemiş.
Eşyalarım eskidikçe ya da kaybolursa bile yerine yenisini bulabilirim. Ama arkadaşlarımı bulamam. Onlarla oynayınca, paylaşınca her şey daha güzel.
Orman köyündeki herkes Pofu'nun bu değişimine hayran kalmış. Hep birlikte gülmüşler, oynamışlar, yemekler hazırlayıp kutlamalar yapmışlar. Ve Pofu artık çok iyi biliyormuş. Paylaşmak eksiltmez, çoğaltırmış. Ve önemli olan eşyaların çokluğu ve bolluğu değil, mutluluğun bolluğuymuş. Paylaştıkça her şey daha keyifli hale geliyormuş. O gün bugündür ormanda paylaşmanın mutluluğu, dostluğun sıcaklığı hiç bitmemiş. Her piknik, her oyun, her akşam sohbeti büyük bir neşeyle devam etmiş. Pofu da her gece başını yastığa koyarken hep aynı şeyi düşünürmüş.
Paylaştıkça hayat güzelleşiyor.
Ve uykuya mutlu bir tebessümle dalarmış.
Ve bu masal da burada bitmiş.